Arkadaşlar herkese merhabalar. Çok değerli bir başarı hikayesiyle yine karşınızdayız. Bugünkü başarı hikayemizin ismi Havin Okuşlu. C1 Hochschule sınavında sağ olsun bizi tercih etti. Sınava girdi ve başarıyla geçti ve biz de sertifikasını vermemiz nasip oldu. Sevgili Havin, öncelikle tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
C1'e kadar kendin çalıştığını biliyorum.
Evet.
İlk geldiğin günde hatırlıyorum.
Evet.
Öncelikli olarak bu azminden ve gerçekten başarından dolayı seni tebrik ediyorum. Neler söylemek istersin?
Çok teşekkür ederim.
Çok uzatmayayım.
Telc C1 Hochschule sınavı gerçekten zor bir sınav ve yoğun çalıştırma gerektiriyor. Sınav olarak da yabancı hocam dil kursunu tercih ettim. Çünkü hem özellikle dijital olması büyük bir avantaj girecek adaylar için.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Özellikle yazma kısmında gerçekten tavsiye ederim. Çünkü hani aklınıza herhangi bir kelime, bağlaç geldi mi direkt ekleyebiliyorsunuz. Sizin evet, evet.
Silmek zorunda kalmıyorsun falan.
Yani normal yazdığınızda çok zor oluyor çünkü.
Evet.
Onun dışında sizin için kelimeleri sayıyor, karakter setlerinin kullanımı kolay. Yani diğer bölümler için de gerçekten bence dijital büyük bir fırsat. Tavsiye ederim o yüzden.
Süper. Çok sağ ol bu geri bildirimler için.
Güzel.
Çünkü birçok C1 sınavına girecek olan öğrencimiz için yol gösterici olacaktır diye düşünüyorum bu geri bildirimlerin bu anlamda.
Evet.
Peki kendin çalıştın, hani öğrencilerimize neler tavsiye etmek istersin?
Olmuş.
C1 öğrencilerine neler söylemek istersin?
Açıkçası yoğun, gerçekten yoğun bir çalıştırma gerektiriyor. Bol bol yazı pratiği kendiniz yapmanız gerekiyor. Bol bol okumanız gerekiyor. Ve bir de alan olarak da yine birçok alanda bilgi sahibi olmanızı gerektiren bir sınav Telc C1 Hochschule.
Gerektiriyor. Kelime zenginliği, repertuar diyoruz.
Kelime kesinlikle. Yani Almanca'da da gerçekten büyük bir kelime haznesine sahip olmanız gerekiyor.
Kelime zenginliği çok önemli. Hı hı.
Böyle söyleyebilirim.
Tebrik ederiz.
Sağ olun.
Emeğine sağlık. Şöyle seni içerisine de koymuş olalım. Seni çok tekrar tebrik ediyoruz. Çıkmış olduğun Almanca yolculuğunda yolun açık olsun.
Sağ olun.
Tıp okuyacak bu arada Havin. Yolun açık olsun. Başarıların daim olsun diyoruz. Şöyle sana tekrardan vermiş olalım.
Sağ olun.
Güzel bir başarı hikayesiyle tekrar görüşmek üzere sevgilerimizle.